Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir hafta sonundan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir arkadaşımızın da isteği üzerine samat hissesinin teknik analizini değerlendirip yorumlayacağız. Bu kısa teknik analiz ve değerlendirme videosu olacak. Siz de videolarımın devamını istiyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Siz de elinizde samat hissesi bulunduruyorsanız aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Ya da sizin de bu şekilde değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Bu hafta içerisinde de canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden hızlıca videomuza geçelim. Samat, saray matbaacılık, kağıtçılık, kırtasiyecilik ve ticaret sanayi olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi çeyreklik satışlarında belirli oranda yükselmeler varken çeyreklik net karında belirli dönemlerde önemli ölçüde düşüşler mevcut ve çeyreklik FAVÖK'ünde de önemli zamanlarda gerçekten belirli oranda düşüşler mevcut. Yani şirketin aslında stabilizasyonu çok önemlidir ve bu şirket gerçekten stabilizasyon noktalarına uymuyor gibi görünüyor. Özellikle son dönemlerde de tekrardan zarar ettiğini ve net borçlarının da arttığını görebilirsiniz. Fazla özet raporuna ve şeye girmek istemiyorum. Sadece şöyle kısaca değerlendireceğim. Herhangi bir sermaye arttırma ya da temettü görmüyoruz. Rakip analizi kısmına bakacak olursak da fiyat kazanç oranına bakacak olursak Samat'ın gördüğünüz gibi fiyat kazanç oranı inanılmaz yükselmiş durumda. Piyasa defter değeri ve FAVÖK oranı da inanılmaz bir şekilde yükselmiş durumda. Bu kadar yüksek olması, yani sistematik olarak bu kadar yüksek olması bu şirketin risk içerdiğini bizlere gösteriyor. Zaten teknik analizde de biraz sonra göstereceğim bu risklerin neler olduğunu, sizlerin de dikkat etmesini şimdiden öneriyorum. Şöyle gelir tablosuna da bakacak olursak satış gelirlerinde geçen döneme nazaran %100'lük bir artış var. Bu çok gayet güzel. Brüt karlılığında ise %200'e nazaran bir artış var. Zaten bilançoların açıklanmasıyla beraber de Samat'ın tekrardan yükseldiğini görüyoruz. İsterseniz gelin teknik analizini değerlendirip yorumlayalım. Teknik analiz kısmına şöyle bir bakacak olursak gördüğünüz gibi yükseldikten sonra, yani Mayıs ayında 35 TL'lere çıktıktan sonra belirli bir oranda düşüş yaşıyor ve %60'a yakınlık bir dip görüyoruz. 35 TL'lerden 13 TL'lere kadar sert bir düşüş geliyor. Hatta gördüğünüz gibi gepli gepli düşerek ta en alt noktaya kadar bir satış geliyor. En alt noktayı da gördüğünüz gibi 13.30'larda belirlemişiz ki buradan gelen bir tepkiyle de beraber de tekrardan 20 TL'lere kadar çıkmışız gibi görünüyor. 20 TL'lerde şöyle bir kanal içerisinde olmuşuz ve kanalın kırılımıyla beraber de zaten bakın şöyle bir kanaldaymışız. Kanalın kırılımıyla beraber şurada kırılmış. Kanalın üst bandını attıktan sonra kendini şöyle yukarı bantlara doğru bir %45'lik bir kar bırakmış gibi görünüyor. Şimdilik bu kanal bandının en alt noktası, yani hareketli ortalama 50'nin de en alt noktası bizim için çok önemli bir destek noktası olacaktır. İleriki dönemlerde eğer sert düşüş yaşarsa tekrardan. Bakın fiyat kazanç oranının yüksek olmasının riskli olmasını size neden söylüyorum. Bakın gördüğünüz gibi 35 TL'lerden 13 TL'lere kadar sert bir şekilde düşebilen bir hisse Tekrardan 32 TL'lerden neden 13 TL'lere ya da neden 20 TL'lere sert bir şekilde düşmesin? Şimdi bakın özellikle 18 Mayıs'tan aldıktan sonra gördüğünüz gibi neredeyse Kasım ayına kadar sürekli bir zararda olan bir şirket ve eğer siz burada 20 TL'lerde 30 TL'lerde elinizde almış olsanız, fiyat kazanç oranına bakmadan, şirketin stabilizasyonuna bakmadan almış olsanız neredeyse 5 aylık hatta 6 aylık bir süreçte şirketiniz sürekli zarar etmiş ve sürekli bir zarar halinde durmuş olacaktı. Yani özellikle şirketlere dikkat etmekte fayda var. Manipülatif ve şirkete güvenmediğiniz hisselere özellikle dikkat edin ve fiyat kazanç oranlarını da kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çok risk içerdiği için de şu an için bu şirketin özellikle de son dönemde çok hızlı yükseldiği için burada da yine dikkat etmenizi öneriyorum. Yani bakın şuradan bile alacak olursanız 15 TL'lerden bir fiyatlanmalarla alırsanız şu an için 15 TL'den alan bir insan %100'lük bir karda. Yani burada satarsa eğer size %100'lük bir karla bırakacak ve sizden bir düşüş beklentisiyle beraber de aşağıya kadar düşmesini bekleyebilirsiniz. Tabii ki yükselme ihtimali de var. Ancak düşme ihtimalinde, yani riskin de yüksek olduğu yerlerde kendinize bir stop noktası koymanız çok önemli. Onun için destek ve direnç noktaları da bizim için çok önemli. Bakın sizlere hemen değerlendiriyorum. Burada gördüğünüz gibi 24 bandı bizim için çok güzel bir destek noktası olacaktır. Şöyle hemen sizlere de çizeyim. Zaten defalarca da bakın burada takılmış. 24-23 noktası bizim için önemli bir destekken zaten düştüğünde de tekrardan buralara gelirse eğer trend çizgi noktasına denk geleceği için yine çok güzel bir destek olacak. Eğer alım yapacak olursanız da parçalı alımları kesinlikle öneriyorum. Direkt bir alım yaparak şirketi kendinize ortak etmeyin ve eğer düşüş gelirse de alttan toplama ihtimaline karşı da kendinizi bir korumaya alın derim. Şu an için şöyle bir çanak oluşturuyor gibi, çanağın oluşumuyla beraber de tekrardan bir aşağıya doğru gerileme bekleyebiliriz. Daha sonra çanağın hedefine gideceği için bu çanak değerlendirmesi yapılabilir. Tabii ki de çanak tam oluşmamış gibi ama şuradan alacak olursak bile en dibine şöyle bir yükseliş bekleyebiliriz çanaktan çıktıktan sonra. Tabii ki yine söylediğim gibi formasyonlar her zaman uyacak değil arkadaşlar. Bu formasyonlara da dikkat etmek fayda var. İleriki dönemlerde de şuradaki gördüğünüz destek direnç noktalarını takip etmeniz çok önemli. Şurada da aynı şekilde bir desteğimiz mevcut. Bakın önceki çizgilerden de takip etmenizde fayda var. Fiyat kazanç oranında gerçekten bu kadar yüksek olan bir şirketi de ben kesinlikle sizlere tavsiye etmiyorum. Yani bu konuda da küçük yatırımcının özellikle zarar etmesini kesinlikle istemiyorum. Büyük para babalarına da paranızı kaptırmayın. Kendi stop noktalarınızı çok iyi belirleyin. Kendi destek noktalarınızı çok iyi belirleyin ve onların altına gelmeden alım yapmayın. Onların üstüne gelmeden de satış yapmayın diyebilirim. Sırasıyla da direnç bölgeleri bakın ilk olarak 35 noktamız gelecektir. Ondan sonra 48 noktasına kadar da kendisi açık bir şekilde gitme potansiyeline sahip bir şirket. Umarım sizlere de güzel karlılık sağlar ve gördüğünüz gibi bu Fibonacci'nin en üst zirvesi de 70. Oradan sonra da 92 görünüyor. Zaten bu çizginin hedefi de şöyle 70 noktaları gibi görünüyor. Bakalım ileriki dönemlerde de nasıl bir yol izleyecek Saray Matbaacılık, hepimiz izleyip göreceğiz. Ben tekrardan uyarmak istiyorum. Çok risk içeren bir şirket. Lütfen siz de risk Potansiyelinizi değerlendirerek bu şirketlere yatırım yapın. İleriki günlerde görüşmek üzere diyorum. Siz de elinizde Saray Matbaacılık hissesi bulunduruyorsanız aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa yine aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.